Günaydın.
Günaydınlar.
Bugün yağmurlu bir sabaha uyandık.
<coughs> Aynen.
Biraz tabii yağmur yağınca tembellik yapıyoruz kalkmakta. Yatak sıcak, dışarı soğuk arasında kaldığımız için. Şimdi kalktık. Hemen çalışacak.
Bakalım.
Ver bakalım, çevreyi göster biraz.
Evet, tam bir sonbahar havası. Öyle tentemizi açtık. Tente güneşli havalarda değil de böyle <laughs> yağmurlu havalarda daha çok işe yarıyor. Yüzümüzü falan yıkadık. Burası böyle bir şey, işletme mi artık, fabrika mıymış yoksa devlet kurumu muymuş? Haritada da çıkmıyor ama böyle terk edilmiş binalar var. Şu tarafta da öyle. Boş. Çatıları falan da harap olmuş. Öyle. Bugün de herhalde buradayız. <coughs>
Yani devam etsek de ilerisi de yağmurlu. Çok da bir anlamı yok gitmenin.
Yani görmeden devam edeceğiz. O yüzden
Yani bugün, yarın açıyor çünkü hava. Bugün yağmurlu.
aynen.
Bakalım.
Burada kalırız.
Hmm.
İşler var zaten.
<laughs> Evet, uyanamayan Güven.
Evet.
<laughs>
Bu arada elektriğimiz de
Göstermiyor. Henüz.
on üç gösteriyor. Umarım aşağı düşmez. Aşağı düşerse sıkıntı.
Hmm. Neyse artık. Bugün öyle.
<laughs> Evet, kahvaltı hazırlıkları başlasın ama.
Evet, başlasın bakalım. Evet, tostlarımız hazır oluyor. Böyle minik bir tost makinemiz var. Muhteşem bir şey. Herkese tavsiye olunur. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle. Hmm. Dört tanesi yan yana sığabiliyor. Hava durumunu soracak olursanız yağmur biraz daha hızlandı. <laughs> Böyle damlıyor tostosun her yerine.
Bitiyor.
Bez koyuyoruz işte. Üşüyoruz tabii böyle olunca. Bakalım. Umarım daha çok yağıp bizi içeri hapsetmez diye düşünüyoruz.
Bakalım bakalım.
Karavan hayatında her şey var. Yağmur, çamur, fırtına. Kara denk geldik bir kere. Normalde çok karlı yerlere gitmiyoruz ama bahardaydı. Kara da denk geldik. Olabiliyor. Yani öyle.
Genelde denk gelmemeye çalışıyoruz.
<laughs> Evet, sıcaklara gidiyoruz ama işte olabiliyor her şey. O zaman bize afiyet olsun. Evet, günümüz yağmurlu geçiyor. Şu an biraz daha yağmur durdu da. Şu an çalışarak orada, dışarıda genelde geçirdi. Ben de içerideyim. Kitap okuyorum, telefona bakıyorum, video izliyorum. Sonra bir de sıcak su torbası doldurdum. Belim üşümüş mü anlamadım. Belim ağrıyor. Çok fena hareket edemiyorum da. Bugün bugündür bununla oturuyorum. Şöyle sıcak sıcak.
<laughs> Evet, dışarıdan gülen biri var.
Evet.
Neden gülüyorsunuz acaba?
Daha önce de bana olmuştu da.
Hmm, ben de gülmüştüm Güven'e. Üç gün iyileşememişti. Umarım benim o kadar uzun sürmez.
<laughs> Etme bulma dünyası işte falan diyorum.
<laughs> Çok fesatsın.
Yok canım, senin hasta olmana dayanamam aşkı ben.
Ay aşkım, teşekkür ederim. Neyse çabuk geçer umarım. İşte Güven de çalışıyor.
Umarım.
Böyle dışarıda uğraşıyor.
Aynen, hava yağmurluyken.
Aynen. Bugün işlerini hallediyor. Yarın biraz yola devam ederiz. Bir de abimiz geldi.
Evet.
Buranın yetkilisi miyim dedi. Buraya mı bakıyorum dedi.
İsmini öğren.
İsmini öğrenmedik ama sağ olsun bize incir getirmiş.
Ki
Şu şekilde. Sohbet ettik biraz. Burayla ilgili bilgi verdi.
aynen.
Burası T R T binasıymış eskiden. Jandarma varmış arkada da. Jandarma T R T'yi koruyormuş. Sonra böyle atıl bir şekilde kalmış bura. Niye böyle kalmış bilmiyoruz. Bayağı da büyük bir arazi. iki yüz otuz dönümden bahsediyor.
Sonra özel bir şirket el satın almış araziyi.
Ha, özel bir şirket satın almış değil mi?
O da ortaklarından biri mi?
Devlet.
Ne öyle bir şey dedi.
Ha, aynen, ben de ortaklarından biriyim dedi.
O bakıyor yani.
Doğru.
Hı hı.
Öyle garip bir durum ya. Birazdan gezeriz çevreyi, güven işlerini biraz toparlayınca. Ay, binalar varmış şu ileride falan. İnsanlar buraya ne? Şu silahla oynanan bir oyun var ya.
Paintball gibi ama şey, mermi atıyor, plastik mermi.
Farklı bir şey söyledi. Hmm, onları oynamaya geliyorlarmış. Strateji falan yapıyorlarmış binalar arasında falan. Garip garip işler. <laughs> Neyse biz varken kimse gelmedi.
Evet.
İyi bari, rahat, sakiniz yani burada.
Evet.
Öyle şimdilik bu kadar. Gezerken size gösteririz buraları.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Evet. Bugün T R T binasının eski T R T binasının bahçesinde uyandık. Dün de burada uyanmıştık.
Evet.
Yağmurdan dolayı burada kaldık bugün de. Hem de jandarma burayı koruyormuş zamanında. Sonra özel bir araziye, şirkete satılmış. Şu an özel bir araziymiş yani. Ee, neyse. Hülyoş şurada.
Evet.
Hülyoş'un e, belciği tutuldu. Kendisi dönemiyor şu an.
Ani dönemiyorum evet ama yavaş yavaş hareket edebiliyorum çok yormadan.
Evet. Adım adım. Öyle. Niye böyle oldu bilmiyoruz.
Ya dün işte buzdolabının oraya oturduydum, kalkınca birden oldu bilmiyoruz tabii. Olacağı varmış diyelim.
Yani.
Geçer.
Öyle. Bakalım.
Yani
Geçmesini bekliyoruz.
kendimizi sıcak tutmamız lazım. Şunu versene aşkım.
<laughs> İttire ittire aşağı attın <laughs> yani. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim. Ondan sonra işte bugün yola devam edeceğiz. Şimdi ortalığı toparlıyoruz.
Evet. Bandırmaya doğru devam ediyoruz. Bakalım nasıl olacak. Evet, devam. Evet, arazi içinde bir çeşme var. Abi sağ olsun izin verdi. Oradan suyumuzu dolduruyoruz.
Doldu taşacak şimdi. Da suda tabii <laughs> ne kadar klorlu. Bembeyaz neredeyse. Hanım eğilemiyor. O yüzden hizmet.
Evet, merhaba. Şu an Eşkel sahili değil mi burası? E, Eğerce pardon.
Eğer ki
Eşkel'den zaten çıkmıştık. Burası da Erce'ymiş. Buranın sahili de güzel. Şöyle bayağı büyük, geniş bir kumlu sahili var.
kumlu.
Yani bilginiz olsun diye çekiyoruz. Biz bugün burada durmayız herhalde. Devam ederiz. Biraz yol alacağız çünkü. Size çekelim burayı dedik.
Ama Eşkel'in sahilinde şey, koy gibi olması güzel.
Aynen değil mi? Orada koy gibi.
Burada uzun uzunca bir plajı var.
Sakin. Burayı da beğendik ya.
Burada tuvaletler falan burada. Bakın nasıl.
Hmm. Yani küçük ama güzel yine de buraların sahilleri bence şeyden iyi, Mudanya. Daha geniş sahilleri var yani.
Tabii canım, orada daracık daracık denize girmektense Mudanya'nın bir de taşlık yani gördüğümüze göre.
Hı hı.
Ay çeşme de var.
Hı, aynen o akıyor bir de sürekli garibim.
Açık bırak.
Bilerek açtılar. Burası böyle. Tamam, devam ediyoruz. Kış olduğu için insanlar kış moduna geçmiş artık. Simitçi galiba şurası da.
Ha.
Pek aklımdan geçmedi değil ama burada sis var.
Ay.
Bir bak bakayım. Güzel bulursan al gel. Evet, şimdi Karacabey tarafındayız galiba. Orada longoz ormanları var. Şöyle manzarasını da size göstereyim dedim. Burası çok güzel ya. Uzaktan tabii çok güzel duruyor. Ondan sonra bakalım karşıya geçeceğiz değil mi biz şimdi?
Yok. Aynen, köprü bulursak karşıya geçeceğiz.
Hmm.
Köprü arıyoruz.
Evet. Bakalım.
Sonra da geri, geri yukarı çıkmak istemiyoruz aslında.
Güzel bir yerde kahvaltı yaparız.
Sahilden gitmeyi düşünüyoruz ama
Hmm.
oradaki duruma bağlı.
Bakalım. Hava durumuna falan bir bakalım da ona göre devam ederiz büyük ihtimal. Çünkü yağmurluysa yolu çok iyi değil dediler. Sıkıntılı dediler. Yine de hmm, yine de bir yakın civarda sormak lazım.
Dere, dereler varmış arada.
Hani nasıldır falan diye ona göre hareket etmek lazım.
Aynen. Derine sormak lazım.
Evet, geçen gün Longozlar'da yangın var diye okumuştuk da şimdi gördük karşı komple yanmış. Yani yazık, şöyle kim yakar diye düşünüyoruz, güvenle oturduk onu hesaplıyoruz. Kesin bir köylünün işidir dedik, buradaki de yanlışlıkla bir yeri yaktı herhalde, oraya da sıçradı diye düşünüyoruz. Ama yani yola devam ediyoruz böyle işte. Böyle şeyler görünce de canımız sıkılıyor, üzülüyoruz.
Köylünün işidir deyince yanlış anlaşılmasın arkadaşlar.
Yani,
Yanlışlıkla yakmıştır diye söylüyoruz şimdi.
yani tabii.
Köylünün işidir deyince şimdi çok yorum gelebilir, yanlış anlayanlar olabilir ama oluyor böyle şeyler. Anız yak, mesela topluyorlar şeyi, otun, yakıyorlar.
Evet.
Bazen kontrolsüz oluyor, rüzgar oluyor, yanıveriyor. Tabii ki köylü işini bilir. Şey yapmaz ama
Yani mutlaka tabii ki de büyük ihtimal kontrolsüz olmuştur yani.
ya burası ne turizmlik bir yer ne böyle piknik yapmaya gelecek birileri var. Büyük olasılıkla oradan yol da geçmiyordur, bilmiyorum ama.
Ya orman yani ama bilemedim. Biraz karşı.
Yani yol kenarı bir yer değil. O yüzden söylüyorum.
Hmm. Evet, yola devam.
Arkadaşlar yangının olduğu yer yol kenarıymış.
Aynen, yol geçiyormuş buradan. Yol kenarı değil gibi düşünmüştük ama yol kenarıymış yine ya. Tabii ki yoldan da bir şey olmuş olabilir.
Ya şimdi kurumuş otlar. Sigara bile atsan yanar gider yukarı doğru. Kimse fark etmeyince.
Aynen.
Dur bakalım. Tam yandı. Başlangıç noktası aşağısında.
Yanık kokusu da geliyor zaten, hissettim mi?
Hmm. Var ya.
Yazık, bir sürü yer yanmış.
Başında duranlar mı var bilmiyorum. Yanan yerin içinde bir araba var. Burada da iki kişi var. Gözlem mi yapıyorlar, ne yapıyorlar? Rapor.
Olabilir belki de.
Ya buradan başlayınca işte buradan yanmış.
Bence de işte yol kenarından çıkmış yine.
Evet. Ya bir sigara attı birisi.
Yani
Başka türlü olmaz ya.
maalesef öyle. Başka bir şey olmadı yani.
Ya da birileri piknik yapıyordu içeride oturup. Ama kenardan
Ya piknikçi adam tedbirli olur ya. Sanmıyorum bu kadar şey olacağını. Şuna baksana.
elektrikçiler direkleri yapıyor.
Hmm, direkleri yakıyorlar aynen. Neyse, geçmiş olsun diyelim buradan.
Evet.
Umarım böyle başka olmaz, temennimiz o yönde. Olabilir de aynen. Çeşme var, masalar var. Evet, Şöyle güzel bir yer var tam köyün girişinde. Çok beğendik ama bura gölge olur şeyimizi açmak için. E, güneşe gideceğiz. Şöyle gitmen lazım.
Çakıla batmadan yüksek.
Vallahi. Aynen. Çok güzel ya, ormanı harika.
Ama tersi ha, şurada daha güneş olsun.
Hmm.
Ha, şu masaya oturalım.
Odun vardı altında, ona mı geldin? <laughs> Heyecan yaptık.
Ya.
Evet. Güneş önemli bizim için de.
Şu masaya oturalım.
Aa, tamam olur.
Şurada masaya da gayet güzel.
Ya tabii tabii aynen. Ay ay ay.
Burada güneş olacak.
Hmm, tamam güzel. Çok güzelmiş burası ya, çok beğendim.
Yamuk mu? Sanki biraz bana doğru.
Biraz. Önemli değil ya. Artık sen bilirsin ama evet o tarafa iyi. Evet biz yerleşelim. Biraz kahvaltı yapalım. Güneş panellerimizi de açalım. Bence öyle de güzel. Düz, düzsün şu an. Kal öyle istersen. Evet. Hemen bir misafirimiz geldi. Bize hoş geldin diyor. Merhaba. Miyavcık. Merhaba de. Hoş bulduk de. <laughs> Ay kafayı vurdu.
Yalan
<laughs> Ya yaramaz ya. <laughs> Evet. Güven panellerimizi açıyor. Elektriksiz kaldık. Yağmur ve güneş olunca.
Dur bakalım. Yine bulut var.
Evet işte bulut geldi güneşin önünde ama.
Ağaçlar çok iyi ya.
Değil mi? Evet çok güzelmiş burası ya.
Çok hoşuma gitti.
Beğendik.
Merhaba.
Hemen kahvaltı yapalım dedik. Çeşmesi var, tuvaletleri var. Güzel.
Hı, tuvaletleri var.
Hı hı.
<laughs>
Aynen aynen. Kedişi var. Sürtünüp duruyor bana.
En önemlisi o.
Tabii çok <laughs> önemli çünkü. Can bunlar ya. Can can. Evet artık
İnsanlardan samimi.
kalkalım ve kahvaltıya başlayalım. Oh.
Evet, kediciklerimiz geldi. İki tanesi huysuz. Böyle yavru. <laughs> Bir tanesi babaları. Sopası. Aha. Bir tane gri çıktı. Topalak.
Bak bak kocaman.
Ana nasıl büyükmüş öyle.
Ha?
Her şeyi o yara.
Garfield'ın şeyi grisi.
Evet.
<laughs> Merhaba. Kaçtı. Evet, şurada da kulağı kesik var bir tane.
En seveceğini o.
Onda. E, o sevdirdi kendini.
Evet.
Ortam olarak güzel. Masalar, sandalyeler, çocuk parkı.
Hmm, güzel.
Güzel yapmışlar.
Aynen çok hoşmuş burası. Ne buranın köyün adı ne?
Bilmiyorum.
Şurada yazıyor. Ne köyü? Boğaköy mü?
Boğaz. Boğaz olması. Boğazköy.
Boğazköy. Ha. Amasya'nın da var Boğazköy'ü.
Evet. Kardeş köy ilan ediyoruz bundan sonra.
<laughs> Kardeş köyü ilan ediyoruz. Evet, sevdik seni.
<laughs>
<laughs> Evet, yumurta yapacağım. Çayımız olsun. Aşkım bir tane amcaya uğramıştı yolda. Simit alamak istemiştik.
Evet.
O da garibim iki gündür elektrikleri yokmuş. Simit çıkaramamış. Öyle şey demiş, börek var. Güvende demiş, alayım bari hani yazık katkımız olsun. <laughs>
Yani geldik buraya kadar alayım dedim. Ne diyeyim şimdi?
Yani aman işte.
Kötü durumlar bu işler. Birbirimize sahip çıkmamız lazım.
Değil mi? Doğru söylüyorsun hayatım. İşte onun yanına da bir iki yumurta kıralım dedik kahvaltıya.
Evet.
Öyle kahvaltı böyle geç oluyor yoldayken. Çünkü yol alıyoruz. Yol aldığımızda nereye kadar gidersek gidiyoruz. İlla ki şu saatte kahvaltı yapacağımız diye bir kuralımız yok yani.
Evet.
Sabah dokuzda da yapabiliyoruz. Şu an saat kaç? on bir buçukta da on ikide de yapabiliyoruz.
<laughs> Akşam yemeği yemeyiz en azından.
Yani. Yani ya da bir çorba yapabilirim yine sıcak sıcak.
Bakarız. Evet. Güneş panelimizi açtık ama güneş yok. Piyasada. Bulut kapattı. Öyle bir tane şurada şey var. Hmm, tüpçü. Tüp kamyonu. Öyle değişik. Güzel ama evler yerleşimleri falan da güzel. Hepsi bahçeli. Geniş bir bahçeleri var. Sırayla ev yapmışlar. Hoş. Evet, Hülloş dayanamadı.
Aynen ya.
Elimizdeki
Sosisler vardı onları.
sosisi onlara verdi.
Heh.
Artık hangisi kaparsa.
Yani artık bir sürü yani oraya attım yiyin işte.
Da aç gözlüler.
Evet.
Hangisini alacaklarını bilmiyorlar. <laughs>
Kafaları bir milyon yani.
Kafaları karışıyor. Evet, biz de kahvaltıya oturuyoruz artık. Afiyet olsun bize.
Aynen.
<laughs> Evet, burada biraz durduk. Ben saçlarımı yıkadım. Hülya yıkayamıyor çünkü eğilemiyor. Beli tutulduğu için. <laughs> Toplanıyoruz şimdi. Güneş panelini falan kapatacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Longoz'a doğru gideriz herhalde.
Aynen, yani biraz daha devam edelim diyoruz.
Bakalım.
Ama güzel normalde. Kedişlerimiz var ama olsun, kendi halindeler.
Evet.
Çok darlamadılar. İyi.
Uyurken darlarlar.
Evet, çatıya hoplarlar. Maalesef. Aa, şu tom.
Evet.
Hele senin o tombiş var ya.
Gri olan.
Kedi, o, bence o ev kedisi ha. Gitti bak.
Olabilir.
Şey yaptı, ayrıldı buralardan.
Şimdi devam ediyoruz yolumuza.
Karacabey Longoz ormanlarına geldik biz. Bakalım Karacabey Longoz'u diyor karşıda. Orada kalınabiliyor mu bilmiyoruz ama bir bakacağız.
Kapısı.
Bir kapısı var. Araba da geçti.
Kapısı var arabada. Üstünde kuşlar falan var. Baksana ne güzel.
Hmm.
Güzel yapmışlar kapıyı.
Evet. Yazıyor.
Evde güzel olmuş.
Arı. Longoz'a sandal turu, yürüyüş parkuru, ücretsiz giriş ücretsizdir diyor. Neyse bakalım, devam ediyoruz.
Bakalım. Devam ediyoruz.
Devam, devam, devam. Evet, tamam.
Çöpler var. İnekler yemiyor mu? Her yer poşet.
Hayır ya, aynen ya. Kamp yapmak izne tabidir diyor.
Ha, arayıp izin almak gerekiyor dedi ya. Şey.
Hmm. Nereye arayacaktık?
O gün bilmiyorum, numara var şu anda.
Bakalım mı bir, bir yerde? Bir yere. Ormana çöp atmak yasaktır.
Bakarız ya. Normalde kalmayız, bilmiyorum ki.
Hmm.
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, longoz longoz dediler. <laughs> Geldik, kuş gözlem kulesi falan yazıyor ama biz e, kule mule görmüyoruz.
Yani daha çok böyle hurdalık gibi yerler var. Ev mi çevirmişler herkes bir yerleri.
Aynen. İnsanlar ele geçirmiş buraları, böyle çit yapmışlar.
Bir çözemedik ya.
Herhalde tapulu yerim kardeşim, ne karışıyorsunuz? Ne kuş girebilir ne.
<laughs> Ne insan girebilir falan.
<laughs> Öyle garip bir yer ya, mekan.
Bilmiyorum, ileri doğru gidelim bakayım biz de biraz daha.
Bakalım. İleri nereye? Daha mı ileri? Bilmiyorum ki, ben anlamadım. Dur sorayım şu arkadaşlara. Evet, çok sert bir kumu var. Ben de dedim şu yandan geçebilirsem geçeyim de bir kuleye bakayım en azından kuş. Ama şöyle şuralardan geçilir herhalde ileri doğru. Karşı deniz zaten.
Ne bileyim ya, çok atıl. Ya buraya gelmeye değer mi? Ne görmeye geldik onu da bilmiyorum. Lastikler falan var. Böyle bir yer var. Garaj taksi. <laughs> Heh, motorcular da geri dönüyor. Motorcular gelmişti. Benzinleri de bitiyormuş. İleri gittiler. Kabile varmış. Kabileyi görmeye gitmişler. Ama biz kabile mabile görmedik. İnsan görmedik zaten. Gidiyorlar geri. <laughs> Biz de gidelim ya. Hiç anlamsız. Bir yolda durup Longoz'a bakarız. Eğer oradaki ağaçlar falan varsa işte suyun içinde ona bakalım. Oradan da karavancıların yanına çekeriz. Bakalım.
Evet, Longoz ormanlarını dolaştık. Ama yürümeyince çok bir anlamı yok Longoz'a gitmenin, size diyeyim. Yani iyice bir yürüyüp o içlere girmeniz lazım. Çok arabayla gidilecek mantıklı bir yer değil açıkçası. Ee, burası da Karacabey sahilinin devamı. Burası güzelmiş. Burada duralım dedik. Daha ileri gitmenin de bir anlamı yok. Yarın devam ederiz. Sahili bayağı güzel ama tabii şöyle yaz döneminde karavanla kamp yapmak büyük ihtimal burada yasaktır. Çünkü her yerde yazıyor zaten karavan ve çadır yasak diye. Ama sahil bayağı güzel. Otoparklar var. Ücretsiz yazıyor otoparklarda ama günübirlik gelinebilir. Öyle. Evet. Panelimizi açan Güvencim.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun genel olarak? Longoz'la ilgili. Yani yürüyüş yapmadıktan sonra Longoz'a gitmenin bir anlamı yok.
Aynen.
Arabayla gidip çok bir keyifli de değil yani.
Ya boş bir alan, bilmiyorum.
Yani.
Kamp içinde bir numara arayın diyor.
Evet.
Numarayı arayınca da büyük olasılıkla ücret isteyecektir diye düşünüyorum. Çünkü bu ücretli kamp alanı yapmışlar.
Değil mi? Çıkışında da öyle var.
Ayrıca her yerde karavan durması yasak yazıyor.
Yasak yazıyor. Yaz döneminde büyük ihtimal buralarda sıkıntı olur yani.
Aynen. Kışın bir şey diyen yok zaten, bomboş da.
Evet. Çok sakin şu an.
Bilmiyorum. Belki kışın da derler. <laughs>
Bakalım, bilemedim.
Derlerse kendileri bilirler.
Yapacak bir şey yok. O zaman. O zaman bize iyi oturmalar.
Evet arkadaşlar. Tarladan başakladığımız karpuz.
Başakladığımız. Yani şöyle tarla sahibi tarlasını bozmuş.
Bunu, bunu da bırakmış.
İşe yarayanları almış, kötüleri bırakmış. Biz de baktık iki tane öyle sağlam, bir tane de şurada var. Şu şekilde.
Çürümüş. Çürümeye bıraktı karpuzu.
Evet, çürümeye bıraktık karpuzlar. Dedik güzelse yenir.
Ama kırmızı çıktı.
Gayet de güzel çık ama nasıl kırmızı?
Nasıl kırmızı çıktı? Dur dur.
Aynen.
İçi de umarım o kadar.
Bir de sulu ha şey, baksana nasıl sulu.
Oo. Tarlanın son mahsulleri bunlar.
Hmm. <laughs> Bu tarafta çok fazla tarla var sulak alan olduğu için.
Evet. Oo, hem de çekirdeksiz.
Çekirdeksiz.
<laughs> Bir de tadına bak bakayım şuraya diye. <laughs>
Bir keseyim.
Ay, ay. Güzel duruyor.
Alabilirsin. Hı. Hı. Vay be.
Hmm.
Tamam, pazardan alsam marketten bu kadar iyi çıkmaz.
Yani işte. Çorbamız da oluyor. Tarhana çorbası. Soğuk günler için.
Ya güzel.
Hastalar için iyi. Afiyet olsun o zaman bize. Güzel çıktı. Yani.
Küçük küçük ama
Ama çok tatlı. Küçük ama çekirdeksiz falan.
biraz yumuşak gibi şey ama dibi.
O bence koparıldığı için. Dalından koparılmış da beklemiş ya.
Evet.
O yüzden yumuşamıştır. Yoksa dalından direkt koparsan çıtır çıtır olurdu herhalde. Aşkım niye öyle yapıyorsun? Tabağı kesseydin keşke direkt.
Nasıl?
Masayı sildik mi? Bilmiyorum, neyse. Temizdir gerçi de.
Erkeklerin hijyen.
<laughs>
Hijyeni bu kadar.
Olsun.
Evet. Sarı kedimiz var şurada.
Öyle. Ha, kedi mi geldi?
Uzatsana. Hem de nasıl büyük. Buranın kediler büyük.
Neden? Evet ya. Komşular bizi seviyor. Şeydeki kedi çok iyiydi ya. Güven. Çektirdin değil mi sen onu, o şeyi? Gri olanı. Kameraya. Diyor ki Güven alsak mı bunu tostlasa diyor.
Hı hı.
Zaten yarımız kadar yer kaplar. <laughs> Kocaman.
Aynen.
Ay, çok tatlıydı ama ya.
Karpuz kesmeyi beceremiyorum.
Yo, büyük karpuz kesmeye alıştığın için küçük karpuz garibine gitti galiba.
Allah ya.
Neyse.
Dönüp duruyor tabii.
Hadi çorbamız da olmak üzere.
Mesnevi'den ders aldım.
Afiyet olsun bize o zaman.
Şöyle altını kesmeyeyim mi?
Evet, çok şey yapma. Hmm.